Arkadaşlar, şu an sizlere malzemeleri tanıtacağım.
Hı, tamam.
Ne yapacağız ama?
Yapışan balon. Evet.
Ne yapacağız babacığım bugün?
Karbonat deneyi.
Karbonat deneyi yapacağız, evet. Malzemeleri tanıtıyoruz. Balon.
Balon 3 tane.
Bir tane yeter ama bizde 3 tane var.
Evet, çünkü babam marketten ben sabah 3 tane almış fakir olduğu için.
Tamam babacığım. Peki başka ne lazım kızım?
Bir adet şişe.
Bir tane kefir şişesi.
Kefir şişesi. Evet arkadaşlar, elimizde şişe yoktu.
Evet.
<laughs> Masalın kefirini içirerekten şişe yarattık.
Bir tane de karbonat.
Karbonat.
Karbonatı kavanoza boşalttık.
Babam aldı sabah.
Evet.
Şunları da bir şöyle koyayım da.
Evet.
Tamam.
Başka bu. Bu nedir babacığım?
O ne peki?
O elma suyu.
Elma suyu mu?
Elma suyu mu?
Evet.
Sirke babacığım.
Sirke.
Elma sirkesi.
Arkadaşlar, elma sirkesi.
Üzüm sirkesi de olur ama bizde elma sirkesi varmış. Onu kullanacağız değil mi babacığım?
Evet, elma sirkesi.
Tamam.
Bir tane de karbonatı doldurmak için kaşık.
Evet.
Evet.
Şimdi nasıl yapacağız babacığım? Anlat bir.
İlk önce şunu açalım.
Evet.
Masal bu deneyi biliyor mu? Daha önce yaptı mı babası?
Açıp bir kez yapmıştık daha önce. Ne yapıyoruz kızım?
Evet. Ama karbonatımız yetmemişti.
Evet, karbonatımız yetmemişti o zaman.
<laughs>
Nereye dolduracağız onu babacığım? Onun içine değil.
Bu
Bunun içine. Bunun içine.
Açtınız mı iyice o dökülecek gibi.
Dur babacığım. Dur kızım, onu bir beklet. Beklet bir. Bir beklet. Ben şey getireyim. Hemen geliyorum. Kızım sen bu sırada anlatmaya devam et nasıl yapacağımızı.
var.
Şimdi balonu karbonatı balonun içine doldurduktan sonra ne yapacaksınız anneciğim?
Anlat babacığım.
Onu şuraya bağlayacağım.
Elma sirkesine mi bağlayacaksınız?
Evet, elma sirkesi.
Daha rahat dolduralım diye şunu getirdim babacığım. Ben tutayım, sen koy, tamam mı?
Tamam.
Bak.
Koy babacığım.
Oyunu getirdi baba.
Evet, bir tane daha koy. Bir tane daha koy.
3 kaşık mı oldu? Üçüncü kaşığı döküyor.
İkinci kaşık anne.
Koy babacığım.
İkinci.
Koy babacığım. Evet, bir tane daha koy. Daha.
Arkadaşlar, o da sandıramıyor yakamaya bak değişik.
Evet, bir tane daha koy babacığım. Daha çok şişsin bizim karbonatı.
Ve üçüncü. İşte şimdi üçüncüyü koyuyorum anne.
Hadi bakalım.
Tamam.
Evet. Şimdi ne yapıyoruz babacığım? Anlat bakalım.
Şimdi balonu tabii ki şuna bağlıyoruz.
Ama bir şey unutmadık mı? Onun içine bir şey koymayacak mıyız? Sirke. Sirkeyi şişenin içine koyacağız.
Şişeye boşaltman gerekiyormuş.
Evet, yavaşça boşalt babacığım. Hadi.
Yardım et babası. Ne kadar döküyorsunuz?
Göz kararı. Öyle belli bir miktar yok.
Ama biz bugün şişeden daha büyük randıman almak için şişireceğiz. Şimdi ne yapacağız? Balonu şişenin ağzına geçireceğiz değil mi?
Evet.
Sonra da bekleyeceğiz. Uzak dur babacığım biraz. Ben geçireceğim çünkü Masal yapamayabilir.
Evet.
Evet kızım, sen de anlat arkadaşlar nasıl yapacağımızı.
Evet kızım.
Arkadaşlar böyle yapıyoruz ve bunu 1 2 3 deyince kaldıracağız.
Şimdi hazır.
Ne olacak çok merak ediyorum.
Babacığım şöyle anlatalım.
Hı.
Hı.
Balonun içindeki karbonatı sirkeyle buluşturacağız.
Evet.
Kaldır kızım.
İçine boşaltıyoruz.
İyice boşalt babacığım. Salla salla salla.
İnanmıyorum.
Bakın.
Görüyorsunuz arkadaşlar.
Aa!
Nasıl şiştiğini görüyorsunuz.
İnanmıyorum.
Dur kızım, dur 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 dur.
Aa, patlamaz değil mi?
O kadar şişiremeyecektir. Yani biz bugün biraz elimizi bol bol döktük.
Evet, çok döktünüz karbonatı, patlamaz umarım.
Ve hey kızım, bugün çok büyük oldu.
Baba.
Gerçekten inanamıyorum şu an.
Korkuyorum.
Korkma anneciğim.
Korkma kızım, patlatmaz babacığım.
Daha fazla şişmedi galiba.
Sanırım bu kadar şişti sadece. Ben yine de temkinli olup tuttum.
Vay. Sirkeyle karbonat karıştır.
Bunu çıkartırsak pat diye patlar.
Ne oldu kızım?
Onlar.
Bir anlat bize kısaca şimdi.
Bakın ilk önce şundan döktük bu anlamı.
Şu dediğin ne o?
Karbonat.
Evet.
Evet. Balon içine döktük değil mi karbonatı?
Evet bunu.
Sonra şişeye de sirke döktük.
Evet bundan yani. Ve bunu battık.
Hı hı.
Ve bunu böyle çevirdik. Pat.
Bu bizim karbonat deneyimiz oldu.
Evet.
Arkadaşlar siz de deneyebilirsiniz. Çok güzel bir deney oldu.
Şunu
Açma babacığım ama.
Açma şu an.
Şimdi açma, biraz beklesin, tamam mı?
Evet.
Arkadaşlarına vedalaş. Arkadaşlarına vedalaş.
arkadaşlar görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, zilini açmayı, güzel yorum atmayı unutmayın.
Unutmayın. Görüşürüz.